Otizm Eğitimi Maltepe'den herkese merhabalar. Bugün akran eğitiminin önemi hakkında konuşacağım. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki diğer yaptığımız çalışmalarda olduğu gibi akran eğitiminde de basamaklandırma sistemini kullanıyoruz. Basamaklandırma sistemi nedir? Yani yeni başlayan bir öğrencimizi adaptasyon süresini tamamlaması amacıyla ve bireysel eksiklerini belirli bir seviyeye geliştirdikten sonra gelişimleri birbirine yakın olan öğrencilerimizle İlk etapta on ila on beş dakika arasında grup eğitimlerini alıyoruz. Burada sıra beklemeyi, nesne aktarımını ve ortak dikkat sağlamalarını hedefliyoruz. İlerleyen zamanlarda bu yaptığımız çalışmalar otuz ila kırk beş dakikalara kadar çıkabiliyor. Zaman içerisinde çocuklarımıza bizlerin yönlendirmesinden ziyade çocukların kendi istekleriyle kurdukları oyunları ve becerileri yapmalarına ortam sağlıyoruz. Çünkü akran eğitiminin temel amacı sosyal hayatında dışarıdan müdahale edilmeden, yani yardım almadan arkadaşlarıyla beraber sosyal iletişime geçmesidir, oyun kurmasıdır.
Öğrencilerin adaptasyon süresini tamamlamadan grup derslerine girmeleri yüksek kaygı ve stres sebebiyle öğrenmeyi olumsuz etkileyebilir. Grup derslerinin süresini kademeli bir şekilde arttırmamızın sebebi ise çocukların akranlarıyla birlikte zaman geçirmeye alışması, sosyal iletişimlerinin artması ve birlikte iş yapabilme yeteneklerinin uzaması ile doğru orantılı olarak ilerliyor. Grup derslerindeki çalışmaların amacından bahsedecek olursak eğer, sıra bekleme çalışmaları öğrencinin tek bir komut ile uzunca bir süre bekleyebilmesine, kendini kontrol edebilmesine ve aynı zamanda akranlarıyla birlikte ya da akranlarını bekleyebilme yeteneğini arttırmaya yönelik çalışmalardır. Nesne aktarımı çalışmaları ise çocuğun paylaşma duygusunu arttırmaya yönelik ve akranlarıyla birlikte sosyal etkileşimini tamamen yükseltmeye yardımcı oluyor. Son olarak ortak dikkat çalışmaları ile çocukların akranlarıyla birlikte iş yapabilme yeteneğini arttırmalarını ve akranlarından öğrenebilmelerini hedefliyoruz.
Ben de akran eğitimi için grup derslerine öğrenci eşleştirirken nelere dikkat ediyoruz biraz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle öğrencilerimizin göz kontağı kurarak daha iyi etkileşim kurabilmeleri için boylarının birbirine yakın olmasına özen gösteriyoruz. Bunun dışında öğrencilerin bilişsel ve beceri olarak birbirlerine yakın seviyede olmaları daha verimli bir dersin önünü açıyor. Ayrıca öğrencinin ihtiyacına göre de grup dersi yapabiliyoruz. Örneğin ifade edici dili kısıtlı olan bir öğrenciyle ifade edici dili iyi olan bir öğrenciyi bir araya getirerek ifade edici dili kısıtlı olan öğrencimizi olumlu yönde etkilemesini amaçlıyoruz.
Akran eğitimleri eğitim planlamamızda da büyük bir öneme sahip. Akran eğitimleri ders öncesi hazırlık ve ders sonrasında moral ve motivasyon açısından da büyük bir önem arz ediyor. Akran eğitimlerimizin en büyük amaçlarından birisi de özgüven eksikliğini gidermektir. Bu eksikliği gidermek için ders içerisinde beraber şarkı söyleme, oyun oynama ve parkur çalışmaları gibi birçok etkileşim ve eğitim metotlarına başvuruyoruz. Öğrencilerimizin birbirleriyle etkileşimleri arttıkça taklit becerileri de gelişiyor. Buna bağlı olarak sosyalleşmeleriyle beraber özgüvenlerini de arttırmış oluyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.